Ecem nereye gidiyor?
Okula gidiyorum.
Okula mı gidiyor? İyi hadi görüşürüz. Ben de seni takip edeyim bari. Kaça gidiyorsun?
Beş lira.
Beş liraya mı? İyi tamam hadi. Ecem bir bay bay de arkadaşlarına. Görüşürüz arkadaşlar de. Ecem ne aldın? Bakabilir miyim Ecem? Ne aldın? Bana da ver Ecem, bana da verebilir misin? Kız beni bekle, nereye gidiyorsun? Kız yakalayacağım seni. Bekle diyorum sana.
Ben şurada adam orasını tutacağım.
Tamam. Ecem. Ecem beni bekle, yetişemiyorum senin hızına ya. Ay bu kız nereye gidiyor ya? Bulamıyorum yine ya. Allah'ım ya. Kız bekle diyorum sana. Ecoş. Bekler misin? Ecoş bekler misin? Ay ben senin hızına yetişemiyorum anneciğim. Hı? Nereye gidiyorsunuz?
Okula.
Okula mı?
Evet.
Ve beni bırakıp. Siz ikiniz mi gidiyorsunuz? Bir bakın bakayım bana. Dönün de bir bakın. Dönün bakın bakayım. Bir bak Ecem sen de bak. Aa, bunlar okula gidiyor. Hadi görüşürüz.
Hayır, hayır.
Bay bay Ecoş. Ecem bir bakar mısın? Ecem bana bakamıyor. Nasıl çekelim? İndir bakayım elini. Ay bu kız da çok güzel poz veriyor. Güle güle. Görüşürüz. Nereye gidiyor?
Okula abim ama.
Okula. Sen büyüdün de abini mi alıyorsun? Aa. Ama biraz yavaş git, ben sana yetişemiyorum. Ecem. Kız. Bekle beni. Yetişemiyorum ben sana. Çok hızlı gidiyor ya arkadaşlar bu. Büyümüş büyümüş. Evet. Nereye gidiyor?
Bunu böyle taktım.
Tamam aferin, çok güzel olmuş. Nereye gidiyor? Söyle arkadaşlarına be. Ecem bu tarafa gelir misin? Bu tarafa gel kuzum. Nereye gidiyorsun?
Hadi abimin yanına.
Abin yanına mı? Okula gidiyorsun. Abin okuldan mı alacaksın? Ay. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Hadi. Güle güle. Kız bekle beni, yavaş git.
Yürü.
Anne nereye oturacağım?
Gidiyorsunuz kız siz?
Okula.
Ay sen de mi gidiyorsun kız? Okula mı gidiyorsun?
Evet. Ama ezecek şimdi araba.
Ha?
Ay.
Hadi iyi dersler.
Ya. Bak.
İyi dersler size.
Abi bu.
He? Sen okuldan döndün mü? Ne çabuk?
Öyle.
Sen çabuk geldin kız okulda. Allah Allah, bu kız çabuk bitirdi. Sizin ders bitti mi? Çabuk bitmiş dersiniz. Ne öğrendiniz? Kız sana diyorum.